Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün de beklediğim kargom geldi sabahtan. E, kohlera aldım. E, fide olarak aldım bu sefer. Şimdiye kadar hep rizom alıyordum arkadaşlar. Yani fiyatlar o kadar e, uçmuş ki e, rizomla e, fide fiyatları neredeyse zaten aynı fiyatlar. Ben de şimdiye kadar hep e, rizom olarak aldım. Biraz daha uyguna gelsin diye çeşitleri tekrar artırmak için. E, ama baktım ki inanın rizomlar bile elliden altmıştan başlıyor. E, bu arkadaşta da biraz daha büyük fideler e, bulunca bu sefer de fide olarak aldım. E, fide fiyatları da arkadaşlar elliden başlıyor. İnanın hani ben o kadar uyguna verdim, yirmi beşten falan verdim ki büyük anaç e, tomurcuklu fideleri. E, şimdi alırken de tekrar bu şekilde elliden altmıştan e, bu şekilde aldım. Bakalım, e, ben de çok merak ediyorum. Gayet büyük ve güzel duruyordu arkadaştaki fidelerde. Kohlera soran, isteyen çok fazla arkadaş vardı. O yüzden aslında e, kohleraya girmeyi çok düşünmüyordum arkadaşlar. Menekşelerim çok fazla çünkü. Ama işte isteyen de çok arkadaş olunca ben de seviyorum aslında. Yerim olsa e, kohlera. Bunlar da özel tür, e, çok güzel çiçekleri var gerçekten. Çiçekler mükemmel. Ve fideler de büyük arkadaşlar. Yani minnacık, gerçekten çok küçük e, fideleri kırk beşten elliden falan satıyorlar. Yine bu arkadaş da e, hem çok daha büyük. Bunun, bunların tepe çeliğini alacağım. Yani ikiye böleceğim. O şekilde satışa koyacağım köklendirip. Ki yani güzel fidelerde gerçekten çok beğendim. Çiçekleri falan harika arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi videoda e, bunların açılımını yapmayayım çünkü çok fazla ses e, oluyor. Onu da sevmiyorum. Kapattıktan sonra gayet de güzel paketleme falan. <clears throat> Arkadaşlar bir haftadır e, videoda çekemedim. Bir hayli rahatsızdım. Bu şekilde hiç olmazsa biraz daha büyük arkadaşlar fideler.
Gerçekten yani e, biraz araştırınca şok oldum ben. E, çünkü çoktandır kohlera almamıştım. Olanları da sattım zaten. Şimdi tekrar almak zorunda kalınca biraz araştırdım. Yani minnacık fideler o kadar küçük ki anlatamam arkadaşlar. E, kırk beş falan diyorlar. Tabii ki biraz daha türüne göre de değişiyor işte. E, elli, elli beş, altmış, yetmişe kadar gidiyor fiyatlar. Bunlar da hep özel türler. Çok güzel çiçekleri olan türler. Şöyle hepsini yan yana koyayım. Birazdan e, tüm paketlerini açacağım. Bu şekilde gayet güzel, sağlıklı, maşallah canlı. Hepsinin tepe çeliğini alacağım arkadaşlar. Arkadaşın da ellerine emeğine sağlık gerçekten, sağ olsun. Hani e, bu parayı veriyorsak da hiç olmazsa biraz daha büyük fideler almış oluyoruz. Yani e, gerçekten arkadaşlar ben o kadar küçük ki yani yirmi beşe bile şimdiye kadar hani satmadım. Ben çünkü yirmi beşe çok e, büyük fideler satıyordum. Gönderdim arkadaşlara. Yani çok küçücük şeylere artık yani fiyatlar tamamıyla uçmuş. İnanın şok oldum o fiyatları. Yani belki e, on beş kişiye sordum. E, geçen de yine öyle bir e, arkadaştan aldım. E, hem rizom, rizomlu fide diye aslında arkadaşlar, fidesi zaten yani şu kadar falan minnacık bir şey, yeni çıkmış fide. E, daha çok rizom için aldım zaten. Yani çiçeği çok hoşuma gitti. E, iki tane aldım arkadaşlar altmış liradan. Yani sadece rizom fiyatı bu. Ee, arkadaşlar geldiğinde de e, sadece minnacık böyle fidesi geldi. Yani o kadar küçük. Yani şunun şurası kadar falan bir fide. Zaten rizomu da yok e, üstünde. O yüzden ben rizoma verdim o kadar parayı. Ya inanın herkese güven de olmuyor. Rizom için e, zaten almıştım. Ama tam tersi minnacık fide geldi. E, fide de denmez. Aslında da yeni patlamış rizomdan. altmış liradan aldım iki tane rizom arkadaşlar. Yani bu şekilde fiyatlar gerçekten. Arkadaşlar biraz önce de e, rizom da almıştım. Rizomlarım geldi. E, yedi sekiz tane de rizom aldım. E, tekrar bir arkadaştan da takas yaptık. Ben ona e, bendeki episkiyalardan gönderdim arkadaşlar. Episkiya istiyordu arkadaş. O da bana rizom e, koymuştu. Henüz onlar gelmedi. Yani bir hayli e, <clears throat> Tekrardan kohlera çeşidi çoğaldı arkadaşlar. Bir otuza yakın e, kohlera çeşidi var şu anda elimde. Hepsi de gerçekten çok güzel türler. İnşallah rizomlardan da güzel bir şekilde çıkar. Bunlar da gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. E, bunların çiçekleri. Bakalım inşallah güzel bir şekilde çıkar. Bu rizomları da beraber ekeriz. Ee, en azından bilmeyen arkadaşlar varsa nasıl ekildiğini de e, göstermek isterim. Bu şekilde arkadaşlar şimdi e, bu paketleri açacağım. Yerlerini alacağım. Bunları tekrar e, dikeceğim falan. Bunları hemen saksılarını değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Birkaç gün bu şekilde hem alışsınlar. Bu şekilde birkaç gün kalacaklar kendi bu topraklarında. Daha sonra inşallah tekrar kendi toprağıma, kendi e, biraz daha büyük saksıları alacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olarak izler, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.